Arkadaşlar bugün on iki Mart çekilişinin sonucunu açıklayacağım. Şimdi isimlerimiz bu şekilde. E, bu arada e, tekrar yine güzel çekilişler yapacağım. Zaten sizler için güzel hediyeler almıştım. Çekiliş hediyeleri. E, bir önceki videomda görebilirsiniz alışverişimi. Şimdi isimlerimiz bu şekilde. İki kişiye bakalım. Güzel hediyelerimiz gidecek. İnşallah faydalı olur. En çok da ihtiyacı olan kazanır diyeyim. Bakalım isimlerimiz tekrar bu şekilde. İki kişi kazanan olacak. Yedek sayısını iki kişi yapmıyoruz. Artık yedek yapmıyorum. E, yedeği silelim. Sıfır yedek. İki kişi kazanacak. Yedek yapmayacağım. E, yirmi Mart'a kadar bana ulaşabilir bu arkadaşlar. Yine ekrana yazacağım arkadaşlar. E, nereye ne yazacağınızı, yani bilgilerinizi nereye yollayacağınızı yazacağım. Mail adresime mail atabilirsiniz. yirmi Mart'a kadar hakkınız var diyelim. yirmi Mart'tan sonra e, mail atanları kabul etmeyeceğim. yirmi Mart'tan sonra e, on gün içinde de, yani bu ay sonuna kadar da e, hediyelerinizi yollamış olurum muhtemelen. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim <laughs> başlayalım. Kazananları belirleyelim. Evet arkadaşlar, kazananlarımız Zeynep C yedi birinci oldu. İkinci arkadaşımız da Blue Arrow oldu. Hayırlı olsun arkadaşlar. Yine güzel çekilişler gelecek, bilginiz olsun. Merak etmeyin. Mutlaka herkes kazanacak. Kanalımda sürekli çekiliş yapmaya devam ediyorum. Takip etmeyi unutmayın. Takipten çıkmayın. Güzel çekilişler gelecek. Hoşçakalın.